Küresel İklim Değişikliği ve Kuraklıkla Mücadele Araştırma Komisyonu Başkanı ve AK Parti Afyon Milletvekili Veysel Eroğlu bir dizi ziyaretlerde bulunmak üzere Kütahya'ya geldi. Veysel Eroğlu'nun ilk durağı Kütahya Valiliği oldu. Kütahya Valisi Ali Çelik tarafından karşılanan Veysel Eroğlu, Valilik Şeref Defterini imzaladı. Vali Çelik, günün anısına Eroğlu'na hediye takdiminde bulundu. Valilik makamında gerçekleşen ziyarette konuşan Veysel Eroğlu, Orman ve Su İşleri Bakanlığı döneminde Kütahya için yapılan yatırımlar hakkında bilgiler verdi.
Ayrılmadan on bir tane baraj ve göletin de yelesini yapmışım. Onlar da yürüyor. İnşallah buradaki bütün sulamalar, ayrıca dere ıslahlarının çoğunu bitirdik. yüz üç tane derenin ıslahını yaptım. Burada köprüler inşa ettik. Ayrıca burada Kütahya Bölge Müdürlüğü var. Çok güzel bir bina yaptık. Gördüğünüz gibi değil mi? Çok muhteşem bir bina. Yoktu bu iptidai ama orman çok iyi çalışıyor. yüz elli dört milyon fidanı Kütahya toprakla buluşturduk. Kütahya'yı yemyeşil yapmak için gayret ettik.
Kütahya genelinde hava ölçüm istasyonları kurduklarını aktaran Eroğlu, hizmetlerle ilgili bilgi notunu Vali Çelik'e teslim etti.
Ayrıca otomatik meteoroloji istasyonu diye bir şey yoktu. Elle okunurdu. Ankara'ya gidinceye kadar hava değişirdi. Biz bütün ilçelere e, otomatik meteoroloji ölçüm istasyonu kurduk. Toplam yirmi iki tane. E, artık Kütahya'nın havasını dünyanın her yerden e, anlık olarak Simav'ın vesaire görmek mümkün. E, Havaalanı meteoroloji ölçüm istasyonu kurduk. Gerçekten çok güzel hizmetler yaptık. Ben de bununla ilgili e, bir bilgi notunu size vereyim. Ya bunlar yaptıklarımız efendim.
Cumhurbaşkanlığı Irak temsilciliği görevini de yürüttüğünü aktaran Eroğlu, bu alanda Kütahya ve Afyon'a yatırımcı için çalışmalar yürüttüklerini kaydetti.
E, genelde biliyorsunuz ben Cumhurbaşkanı Irak temsilcisiyim. E, orada Orta Doğu'da, Irak'ta e, ve bazı bölgelerde, Yemen'de, Kuveyt, Katar'da çok büyük yatırımcılar var. Onlarla temas kurduk. Hatta geçenlerde onlarla bir toplantı yaptık. Yani neticede Türkiye'deki yatırım imkanlarının çok iyi olduğunu söyledim. Dolayısıyla Afyon ve Kütahya'ya bu yatırımcıları çekmek için bir gayretimiz var inşallah.